Merhaba arkadaşlar, Makbul mağazalarında neler var, fiyatları neler merak edenler için bir video çektim. Şubat ayı iki bin yirmi bir fiyatları ne var, kaç lira videosuna hoş geldiniz. Bu videoda teker teker tüm ürünleri inceleyeceğiz. Gerçek fiyatlarını ortaya koyacağız. Kırık pirinçten başlayalım. Kilogramı dört lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Yerli pilavlık pirinç yedi lira. Osmancık pirinci dokuz lira. Baldo pirinç on bir lira yetmiş beş kuruş. Köftelik bulgur dört lira. Pilavlık bulgur dört lira. Esmer pilavlık bulgur dört lira. Esmer köftelik bulgur dört lira. Dermason fasulye on üç lira. Nohut altı lira yetmiş beş kuruş. Aşurelik buğday dört lira. Barbunya yirmi lira. Bakla içi yirmi lira. Börülce on dokuz lira. Patlayan mısır yedi lira. Tel şehriye altı lira. Basmati pirinci on üç lira. Başbaşı bulguru dört lira. Beyaz nohut on beş lira. Bombay fasulyesi yirmi altı lira. Şeker fasulye on dokuz lira. Maş fasulyesi on beş lira. Çalı fasulyesi on altı lira. Sefer kiter bulguru dört lira. Şehriyeli bulgur dört lira. Midyat bulguru dört lira. Kırmızı mercimeğin kilosu sekiz lira yetmiş dokuz kuruş. Yeşil mercimeğin kilosu dokuz lira. Sarı mercimeğin kilogramı on lira. Sofra ürünleri de var arkadaşlar. Cevizli helva üç yüz elli gramlık sekiz lira. Üzüm pekmezi altı yüz yirmi gramlık kavanozunda. Bakın üzerinde Makbul logosu var. Makbul ürünleri bunlar. dokuz lira. Tahin beş yüz gram on sekiz lira. Süzme çiçek balı altı yüz kırk gramlık kavanozunda on sekiz lira. Karadut özü altı yüz kırk gramlık kavanozunda on üç lira. Harnup özü altı yüz kırk gramlık kavanozunda on üç lira. Hurma özü altı yüz kırk gramlık kavanozunda on üç lira. Tahin helvası üç yüz elli gramlık kutusunda sekiz lira. Kakaolu tahin helvası üç yüz elli gramlık kutusunda sekiz lira. Katı üzüm pekmezi yedi yüz gramlık özel kasasında on sekiz lira.
Tarhana bir kilogramı on beş lira. Evet, domates salçası. Yeni gıda yasasına göre domates sosu olarak geçiyor. Yemeklik kilogramı on iki lira. Tatlı biber salçası sosu yemeklik on beş lira. Acı biber sosu yemeklik kilogramı on beş lira. Acı süs biberi paketi yirmi beş tane varmış içerisinde sekiz lira. Resmi de bu. Dolmalık biber kurusu içinde yirmi tane var on lira. Resimlere de bakalım. Patlıcan kurusu yirmi adet on lira. Kaya tuzu yarım kiloluk paketi beş lira. Himalaya tuzu yarım kiloluk paketi beş lira. Ve toz şekerin kilogramı dört lira yirmi dokuz kuruş. Unun kilogramı üç lira elli dokuz kuruş. Tam buğday unu bir kilogramı özel paketinde dokuz lira yetmiş beş kuruş. Mısır ununun kilogramı üç lira yetmiş dokuz kuruş. bir kilogram irmik beş lira. bir kilogram mısır nişastası üç lira yetmiş beş kuruş. dört yüz gram buğday nişastası özel paketinde beş lira. bir kilogram pudra şekeri yedi lira. bir kilogram kakao kırk lira. Türk kahvesi de var arkadaşlar. bir kilogramı otuz sekiz lira. Filtre kahve iki yüz elli gramlık paketinde yirmi lira. Kahve kremasının kilogramı yirmi üç lira. Gold kahve kilogramı doksan lira. Menengiç kahvesi iki yüz elli gramlık kutusunda on üç lira. Osmanlı kahvesi iki yüz gramlık paketi dokuz lira. yüz yirmi beş gramlık kış çayı özel paketinde yedi lira. Makbul'den Seylan çayları iki yüz elli gramlık paketi yirmi altı lira. Yarım kiloluk paketi elli lira. Evet arkadaşlar, şekerleme lokum ürünlerine geçiyoruz şimdi. Kremalı gofret üç yüz gramlık paketi dört lira. Nostaljik lezzetler diyor bunlar için. Lokumlu bisküvi üç yüz gramlık paketi altı lira. Bakın bunlar lokumlu bisküviler. Kuş lokumu kilogramı dokuz lira. Güllü lokum dokuz lira. Sade lokum dokuz lira. Lokuma tek fiyat var arkadaşlar. Fındıklı pudralı lokum dokuz lira. Meyveli lokum dokuz lira.
Paşa lokumu dokuz lira. Fındıklı sultan lokumu dokuz lira. Fındıklı safran lokumu dokuz lira. Çikolatalı lokumun kilogramı yirmi lira. iki yüz yirmi gramlık pişmaniye paketi yedi lira. Çikolata kaplı pişmaniye yüz yetmiş gramlık paketinde yedi lira. Çakıl ata kutu draje on beş gramlık draje bir lira. Sade pestilin kilogramı on altı lira. Cevizli sucuk kilogramı yirmi lira. Cevizli köme kilogramı otuz altı lira. Pikolalı köme kilogramı otuz altı lira. Fındıklı muskanın kilogramı kırk lira. Cezeryenin kilogramı on altı lira. Çikolatalı üzüm drajesi bir kilogramı otuz altı lira. Çikolatalı badem drajesi kilogramı kırk lira. Draje çakıl taşı kilogramı otuz lira. Kayısı çekirdekli draje kilogramı yirmi üç lira. Draje bonibonlar kilogramı on sekiz lira. Sütlü çikolatalı fındıklı draje elli lira. Bitter çikolatalı fındık draje elli lira. Bitter çikolatalı portakal drajesi kırk lira. Badem şekeri kilogramı kırk lira. Top top sakızlar rengarenk on sekiz lira. Jelicik kilogramı on sekiz lira. Jelibonların kilogramı on dokuz lira. Jöle şekerlerin kilogramı kalpli bunlar on sekiz lira. Şapkalı cipsler var. Kilogramı on üç lira. Bakın kiloyla satılıyor bunlar da. Gramla satılıyor. Tırtıl cipsler kilogramı on üç lira. Ay çekirdeği alaca kilogramı on sekiz lira. Tuzlu siyah ay çekirdeği kilogramı on dokuz lira. Kabak çekirdeğinin kilogramı kırk altı lira. Çifte kavrulmuş kabak çekirdeği de kırk altı lira. Soslu mısırın kilogramı on altı lira. kırk gramlık file fındık, yani paketlenmiş fındık beş lira. Cips fıstık kilogramı on sekiz lira. Kabuklu fıstık kilogramı yirmi lira. Topi fıstık kilogramı yirmi lira. Tuzlu fıstığın kilogramı yirmi altı lira. Tuzsuz fıstık da yirmi altı lira. Soslu fıstığın kilogramı otuz lira.
Çıtır leblebi, sarı leblebi on üç lira. Leblebi şekeri beyaz kilogramı on üç lira. Leblebi şekeri renkli on üç lira. Duble sarı leblebinin kilogramı on altı lira. Duble tuzlu leblebinin kilogramı on altı lira. Duble beyaz leblebinin de kilogramı on altı lira. Köy leblebisi de var arkadaşlar. Benim favorim bu. on altı lira. Tane beyaz fındıklar elli gramlık paketinde beş lira. Kabuklu fındık kilogramı otuz lira. Kavrulmuş fındık kilogramı yetmiş lira. Tane Antep fıstığı içi elli gramlık pakette dokuz lira. File Antep fıstığı kırk gramlık paketi dokuz lira. Toz Antep fıstığı elli gramlık paketi on lira. Antep fıstığının kilogramı seksen lira. Siirt fıstığı da seksen lira. Tane beyaz badem elli gramlık paketi altı lira. File badem kırk gramlık paketi altı lira. Kabuklu cevizin kilogramı otuz lira. Lüks ceviz içi altmış lira. Ve son olarak arkadaşlar kajunun kilogramı doksan lira. İşte bu ürünlerin hepsi Makbul şubelerinde ve Makbul'ün online alışveriş sitesinde sizleri bekliyor arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tür videolara devam etmem için kanala abone olmanız ve videolara beğeni atmanız lazım. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.